Bak şunların var yine garson boyları.
Beşiktaş Cumartesi pazarındayım. Şöyle 40 TL'ye altlar üstü, ha şöyle takım mesela 40 üst, 40 alt, 80 TL.
Şöyle bak.
Şurada kedili var. Şu kedili ne kadar? Arkasındaki kırmızı beyaz.
Hangisi?
Şu kırmızı beyaz.
Bu 180 lira.
180 liraymış. Bunların da parçası 40 TL. Mesela alt böyle bazıları takım bulabiliyorsunuz. Altı var 40 liraya, üstü var 40 liraya. Large yazıyor mesela. 80 liraya bir takım yapabilirsiniz. Şöyle pijama üstü gibi var.
Bak şöyle sivitler var güzel.
Örneğin evde sweatshirtler var.
Kapşonlu. Onun pembesi var.
Şöyle kapüşonlu hoodie gibi.
Bak şöyle.
Şöyle pembe var. Aa, o da güzelmiş. Gözlüklü bir küçük aslancık. Not disturb diyor, rahatsız etme diyor.
Bak şunun var. Şöyle takım yapabilirsiniz.
Şöyle takım yapılabilirmiş.
Hanımefendi. Bak. Şöyle.
Açık maviyle. Şöyle kız figürlü mesela. Good Sleep Dream yazıyor. Şunun altına da mesela evde kendi pijamanız vardır. Onu giyersiniz. Şu da çok tatlı. Stay in bed diyor. Uzun kollu bu. Artık sonbaharlık kışlık. Ben en çok bunu beğendim ama. Bunun altı yokmuş maalesef. Üstü 40 TL. Altına da belki bir şey uydurursunuz. Mesela aynı tezgahta şöyle bir şey var. Yeşil kırmızı yapmak isterseniz. Ya da düz siyah bir şey de olabilir. Mesela evde düz siyah.
Ama siyah alt verebiliriz diyorsun.
Aynen düz siyah alt da şöyle mesela kombin yapılabilir. 40-40-80. Teşekkürler.